Birlikte üç aya yakın bir sürede tam on dört kiloya veda ettiğimiz Zerrin Hanım'la beraberiz. Zerrin Hanım, kaç kilo başladık sizinle?
doksan kiloyla başlamıştık.
Evet, bugün kaç oldu?
Bugün yetmiş altı.
Evet, yetmiş altı kilo oldu.
yetmiş altıyı gördük, evet.
Evet. Peki süre sizin için nasıl geçti?
Ya açıkçası ben başlarken bu kadar rahat geçeceğini tahmin etmiyordum.
Evet.
İlk seanstan itibaren gerçekten beslenme alışkanlıklarım değişti buradaki uygulamalar sayesinde. Geldiğimiz noktada on dört kilo bitti.
Veda ettik. <laughs> Evet.
Evet.
Peki daha önceden özellikle çok istiyorum, çok yiyordum dediğiniz gıdalar nelerdi?
Ya mesela ekmeksiz yaşayamıyordum yani ekmek benim mutluluk kaynağım gibi bir şeydi çikolatayla birlikte. Şu an yani başladığımız süreçten itibaren hiç ekmek yemedim ve canım da çekmiyor yani canım istemiyor.
Yani.
Beni çok mutlu ettiniz. Teşekkür ederim.
Biz size teşekkür ederiz.